İsmim Sergin Keyder, Mutfak Sanatları Akademisi'nde Profesyonel Eğitimler Koordinatörüyüm. Şimdi Mutfak Sanatları Akademisi aslında bir meslek edindirme kursu. Fakat mesleki eğitim dediğimiz böyle çok sıkıştırılabilecek ve bir süreye bağlı olan bir eğitim değil. Aslında insanın hayatı boyunca, kariyeri boyunca kendini geliştirmesi gereken farklı farklı dönemlerde alabileceği bir süreç. Biz bu süreci daha da zenginleştirmek adına aslında uzmanlık eğitimler tasarladık. Uzman eğitimlerin genelini şu şekilde baz alaraktan tasarladık. Bir, sektörün ihtiyacı ne? İki, dünyada farklı trendler olabilir. Dünyadaki o belirli konular, trendler nereye gidiyor? İkincisi de gerçekten kendini geliştirmek isteyen kişiler uygun bir süreç yaratmak adına bunların hepsini düşünerekten, kurgulayaraktan bir uzmanlık eğitim serisi yarattık aslında. Aslında bizim için önemi belirli bir kaliteyi, standartını yukarı çıkarmak ve gerçekten bu sektörde çalışan kişileri kendini bir üst noktayı taşıması için gerek gördüğümüz ve gerçekten de ihtiyaç duyduğunu düşündüğümüz bir sistem aslında. Bunları farklı konularda, farklı içeriklerde yapabiliyoruz. Çünkü yani insan kariyeri boyunca hani tamam temel bir eğitim alıyor fakat belirli aşamalarda kendini bir üst noktaya taşımak isteyebilir. Bu ihtiyacı duyabilir. Biz de bu ihtiyaca, talebe cevap vermek için böyle daha kısa, daha efektif, daha böyle konusunda uzman kişilerin verdiği doğru odaklı programlar tasarlamak istedik. Bunların biz gerçekten bireysel olaraktan insanların eğitim sürecine katkıda bulunacağını ve kendilerini bir üst noktaya taşıyacaklarını inandığımız için bu şekilde uzman eğitimler tasarladık diyebilirim.